Şimdi şöyle diyeyim, bu konuyu ben düşünüyorum. Ee, ben e, siyasinin genci veya yaşlısı diye bir şey ayıramıyorum. Neden derseniz, e, çünkü bir sürü yaşanmışlıklar, bir sürü görmüşlükler ve deneyimler e, tabii ki belirli bir yaştan sonra kazanılıyor. Yani önemli olan siyasette memleketin geleceği, yani insanların refahı olduktan sonra yaşın çok önemi yok. Yani önemli olan e, siyasilerdeki birikim, siyasilerdeki hoşgörü. Bunlar zaten ileri yaşlarda kazanıyor insanlar. Hani e, kesinlikle olgun yaşlarda olmasını öneriyorum. Genç ne yapar? Evet, gençlerle bir işbirliği, yani siyasi bir işbirliği gençlerin e, için. Mesela gençler için işte daha e, verimli e, iş kollarında işte seminerler, hani gençleri nasıl ileriye dönük geliştirebiliriz? Bu konularda belki gençlerden yardım alabilirler. Ama hükümetin, memleketin yönetilmesinde kesinlikle gençten yana değilim. Olgunlu, hoşgörülü, yani e, ufku geniş insanlar lazım bize.
Yani şöyle, e, yasaklanmalı mı onu çok bilmiyorum ama bir süre sonra koltuk artık belli ki bir sevdaya dönüşüyor. Ve e, kalıcı olmak için gerek vekiller gerek siyasiler elinden geleni ardına koymuyor. Yani artık hani ülkenin durumu değil de orada olmaları daha önemli hale geliyor. Bunun önüne geçecekse evet, yasaklanması bence mantıklı olabilir. Ama hani yasakla da nereye kadar bir yere varırız onu bilmiyorum.
Hayır. Yasaklanmamalı. Devam etmeli.
Neden peki?
Adam sağlığı yerindeyse devam etmeli. Sağlığı sorunlar varsa etmemeli.
Her şeyden önce tecrübe lazım. Tecrübe. Yani gençler kendini yetiştirmesi lazım. Çok iyi. Ülkesi için, milleti için. Hizmet, hizmet, hizmet etmeye gelmeleri lazım. Yani ben hizmet edeceğim desin, hizmetini yapsın. Başka şeylere dalcınmasınlar. Bu hizmetin yaşıyla bir alakası yok. Yaş maç gündemi değiştirmedir. Başka bir şey değildir yani.
Aynen. Aynen. Mesela şey Bahçeli. Bahçeli ne işi var siyasette? Artık yürüyemez halde zaten. Otursun evinde. <laughs> Yani. Ah.